Evet çocuklar, yeni bir tane Mozart ile ilgili MindMeister, yani zihin haritası programı yapmak istiyoruz. Evet, öncelikle Mozart'ın ismini bir yazalım. Bakın yazdık. Yazdıktan sonra şu üst kısımda artı var. Bakın artı butonuna basıp mesela şuraya Mozart'ın neyini yazabiliriz? Çocukluğunu yazabiliriz. Değil mi? Evet. Mesela çocukluğu yazalım. Şimdi çocukluğunu,
Öğretmenim burada i- i- işe postası yazıyor. Bu ne?
evet çocuk, çocukluğunu bakın burada bloke ettikten sonra şurada bir renk seçimi yapabiliyorum çocuklar. Mesela şunun içerisini farklı bir renkle doldurmak istiyorum. Tekrar. Evet. Şurayı tekrar tıklayıp bakın yeni bir şey açmak istiyorum. Yeni bir tane. Bakın burada açtım. Her seferinde tıklayıp yeni bir şey açabilirim. Bakın buradan Mozart'ın çocukluğu yazdık. Mozart'ın evet gençliği. Evet, çok basit çocuklar. Siz de farklı etkinlikler için bunu